Merhaba sevgili dostlarım. Yason'un Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağım. Zamansız bir zamana niyetle kolektif bir okuma olacak. E, aklınızdaki kişiye sizinle ilgili sorular sordum. Sizi seviyor mu? Soracağım daha doğrusu. Sizi seviyor mu? Sizinle ilgili planları nelerdir? Bakış açısı nedir? Bununla ilgili derin detaylı bir okuma gerçekleştireceğiz sevgili dostlarım. Öncelikle aklınızdaki kişinin size karşı enerjisine, daha sonrasında sizin ona karşı enerjinize bakacağım sevgili dostlarım. E, biliyorsunuz bu kolektif bir okumadır. Bireysel e, okuma isterseniz, bireysel bir bakım isterseniz sevgili dostlarım, ben normalde yaşam koçuyum, biyoenerjistim, numeroloğum, e, tarot okuyucusuyum. E, astroloji üzerine şu an eğitim alıyorum. Daha onu tamamlamadım. E, her anlamda size katkı sağlıyorum sevgili dostlarım. En büyük e, katkım, yani ciddi anlamda rehberlik yapıyorum. E, ben bakımlarımı bu arada çok özür dilerim. Başlamadan önce kısaca onun da bilgisini aktarayım. WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seanslarımı yapıyorum. E, bir saate yakın sürüyor benim seanslarım. Bazen eğer vakit konusunda bir sorunum yoksa bu bir saati aşabiliyor. Eğer varsa bir saatte yetinmek zorunda kalıyoruz sevgili dostlarım. Ben genelde yani şöyle söyleyeyim, e, hayatınızda var olan sorunların e, çözümü konusunda size destek oluyorum. Hep şunu diyorum, şu tarotu okumak bir e, meziyet değil, benim gözümde bir meziyet değil. Çünkü bunu hani küçük bir çocuk bile şu kartların anlamını öğrendiği zaman bunu okuyabilir. Önemli olan ciddi anlamda katkı sağlayabilmek, rehberlik yapabilmek. Ben bu alanda kendimi geliştirmeyi ve bu ilmimi artırmayı tercih eden bir insanım. Fidel'cim gel. Fidel, iki gündür ben e, seanslarımda Fidel geliyor. Böyle yatıyor benim oğlum. Demek ki sizin şifaya ihtiyacınız var ki benim oğlum sizi şifalandırıyor, değil mi anneciğim? Şimdi yatacak Fidel. Evet. <laughs> Müsaade edecek mi anneciğim? Fidel. Oh, Fidel yattı. Devrildi. Anneciğim müsaade edecek misin? Fidoş. <laughs> Biz Fidel'le bütün gün böyle takılıyoruz değil mi anneciğim? Hadi müsaade et oğlum. Hadi kuzum benim. Benim akıllı oğlum. Benim oğlum gerçekten çok merhametli, çok güzel bir oğlum var. Hadi anneciğim. Şimdi canlarım. Eğer bir e, bireysel bakım isterseniz sıfır beş yüz elli üç altı yüz kırk sekiz sıfır altı yetmiş dokuz nolu numaradan bana ulaşabilirsiniz sevgili dostlarım. Şimdi zamansız bir zamana kolektif e, bir okuma olacak. Herkesin birin bütün hayrına olması niyetiyle bu okumayı gerçekleştiriyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir? Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir?
Sizin ona karşı şöyle yapayım. Sizin ona karşı, hatta şu kartlarımı da şöyle kenara koyayım. Sizin ona karşı enerjiniz nasıl şimdi sevgili dostlarım? E, o size karşı enerjisinde diyor ki deneyim olarak geldi. Deneyimlediği olaylara edinilmiş tecrübeyle yaklaşma, yaşananlar üzerine tecrübe edinme veya tecrübe kazanmak üzere karşımıza çıkan yeni sınavlar ve sınanmak dedi. Yani bu insan sizinle yaşadığı süreci bir tecrübe olarak görmüş sevgili de dostlarım. Siz ise bu işte biraz gurur çalıştırmışsınız. Ee, kendini üstün görme, kibir ve büyüklenme olarak e, bu kartın anlamı, ben ama bu kartın anlamını bu şekilde nitelendirmiyorum. Hani gurur şöyledir: bir e, haksızlığa uğradığınız zaman kendi hakkınızı, kendi öz saygınlığınızı korumak adına karşı tarafa gösterdiğiniz bir duruştur. Anlatabiliyor muyum? Yani ben şahıs olarak senin bu davranışını hak etmedim e, demek için dik duruştur benim gözümde. O yüzden bunu bu şekilde alıp kabul ediyorum sevgili dostlarım. Kabul ediyorum yalnız. Kabul ediyorum değil, <laughs> ediyorum. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin e, bugün size karşı enerjisi nedir? Bakalım. E, pardon. Aklınızdaki kişinin kişi bugün sizinle ilgili neler düşünmüş, neler hissetmiş? Aklınızdaki kişi bugün bu anın enerjisiyle neler düşünmüş, neler hissetmiş bakalım sevgili dostlarım. Şu anda evet, şu açı güzel bir açı. Sevdim bu açıyı. Bugün aklınızdaki kişi coşmuş. Hmm. Bu arada herhangi bir ilişki tipine niyet etmedim. Küs, ayrı, dargın, kırgın, devam eden ilişkiler de olabilir sevgili dostlarım. Siz lütfen dediğim gibi kolektif bir okuma olduğu için sadece size uyan kısımlarını alıp kabul edin. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene gönderebilirsiniz sevgili dostlarım. Canlarım. Şimdi hani bazen altta yorumlar var, işte bu bana uymadı falan. Uymayabilir. Çünkü hani sonuçta bireysel değil sevgili dostlarım. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişi bugün sizinle ilgili büyük ihtimalle bu ilişkide bir ayrılık, kopuş var. Ya çocukla ilgili mevzular var ya siz arkaya dönüp gitmişsiniz. Bu insan şu anda böyle iliklerine kadar diyeceğim, İnanılmaz sizin yoksunluğunuzu hissetmiş. Ben hep şunu derim. Bir şey e, yanınızdayken, e, hayatınızdayken bir şeylerin kıymetini anlamazsınız. Neden bunu söyledim? Bu insan şu anda sizin yoksunluğunuzu hissediyor. E, bu sebeple de inanılmaz şekilde böyle e, duyguları coşmuş. E, kupası geldi, ikiz alev kartı geldi, kupa ikilisi geldi. Bunların hepsi aşıklardır. Yani aşkı, sevgiyi, tutkuyu anlatan e, kartlardır. Yani sizin bu ya ilişki içerisindeyken e, bu süreci algılayamadı. Hani hep elimin altında, nasılsa hani e, hep benim hayatımda diye nitelendirdi ama sizi kaybettikten sonra bu duygularında bir yoğunlaşma olmuş sevgili dostlarım. Diyor ki Siz eğer onun hayatında olursanız ona, onun hayatındaki her şey mümkünmüş. Yani her şeyi, eğer bir zorluk varsa bunu kolaylıkla başarabiliriz, üstesinden gelebiliriz olarak nitelendiriyor sevgili dostlarım. Bununla beraber bu insanın bugün e, gerçekten sizin e, değerinizi anladığı bir gün olmuş. Evet, en doğru cümle bu. Sizin değerinizi, sizin kıymetinizi, size olan sevgisini idrak ettiği bir gün olmuş sevgili dostlarım. Bununla beraber bugün e, tutku anlamında size karşı yükselmiş, e, bir çekim hissetmiş. Eğer burada bir e, bir şey varsa çözülmesi gereken, e, bununla ilgili de bir çözüm üretme isteği içerisinde olmuş sevgili dostlarım. Siz bu ilişkide, bu insanın gözünde inanılmaz değerli bir insansınız. Kendi kıymetini bilen, naif, ne istediğini bilen, varlıklı, donanımlı, kültür, ahlak seviyesi yüksek bir insan. Aynı zamanda sizin bu insana şans getirdiğinizi düşünüyorum sevgili dostlarım. Bu insan size adım atması gerekiyor. Lakin, lakin sevgili dostlarım, bu insan yine hep aynı şeyler çıkıyor. Sanki bir tercih yapması lazım yani. İki tane önünde seçenek var. Ya A kapısından gidecek ya B ya da B kapısından gidecek. Burada karar vermekle ilgili bir şey var sevgili dostlarım. Yani burada evet, karar verip ve yoluna devam etmesi gerekiyor. Ee, ama şu an tam merkezde, hani bunu özetleyecek, toparlayacak olursak, sizin ne kadar donanımlı olduğunuzdan tutun da tutku, aşk, sevgi, bütün istekler coşmuş ama diyor ki tamam, bunların hepsi tamam ama sen yoksun. Sen yoksun diyor ve burada bir özlem de var sevgili dostlarım. Bugün bunun farkına varmış aklınızdaki, kalbinizdeki kişi. Peki ben şöyle söyleyeceğim. Ben dışarıdan bir insanım. Hani sizi de tanımıyorum. Aklınızdaki kişiyi de tanımıyorum. Biz bununla bir yerde karşılaştık ve bana sizinle ilgili bir şeyler anlatmaya başladı. Yani size hani siz direkt sorsanız hani benim hakkımda ne düşünüyor derseniz size e, işine geldiği gibi anlatır. Ama dışarıdaki insanlar her zaman naif, e, yani şey daha dürüst oluruz. Çok özür dilerim. Daha dürüst ve daha şeffaf davranırız. E, iyisiyle kötüsüyle daha e, objektif olarak anlatır. Şimdi ben dışarıdan bir göz olarak, dışarıdan herhangi bir insan olarak biz bu insanla bir yerde karşılaştık ve sizi bana anlatıyor. Nasıl anlatırdı? Aklınızdaki kişi sizi bana nasıl anlatırdı? Bir bakalım. Sizi bana nasıl anlatırdı sevgili dostlarım? Sizi bana nasıl anlatırdı? Aklınızdaki kişi. Şöyle kartlarım. Umarım. Aklınızdaki kişi sizi bana nasıl anlatırdı?
Şimdi dostlarım, bu insan e, duygu anlamında e, kendini şu anda bir çıkmazın içerisinde gibi hissediyor. Yani ya araya başka enerjiler karıştırdı, bir şey yaptı. Orada bir kaybolmuşluk hissi var maalesef ki. Duygusu var mı? Evet, duygusu var. Yani ben e, atıyorum hani şöyle diyor. Ben hani sizden için sizi sevdiğini söylüyor ama e, burada işin içinden çıkamadığı süreçleri var. Yani aranızda çok negatif sözler söylenmiş. Ee, sanırım sizi çok fazla üzmüş. Diyor ki ben ona haksızlık yaptım ve şu an vicdan azabı duyuyorum diyor kendisi. Ama arada söylenen sözlerden dolayı bu vicdan azabını çekiyormuş sevgili dostlarım. Kafası yine çok fazla karışık. Ee, diyor ki yani bir sürecim var, bunu tamamlamam lazım. Bir şeyin netleşmesi gerekiyor hayatımda. Ondan sonra bir yol çizeceğim. Ama kesinlikle size karşı duyguların çok yoğun olduğunu ve sizi kesinlikle hiç kimseyle de paylaşmak istemediğini söylüyor sevgili dostlarım. Bu arada diyor ki hani sizler için hem çok romantik, çok duygusal, aynı zamanda ne istediğini bilen net bir karakter olarak nitelendiriyor, tamam mı? Ee, şunu da söyledi. Yani bunu niye söyledi bilmiyorum ama şöyle bir şey söyledi. Ben onu hiç aldatmadım dedi. Böyle bir şey söyledi. Ya sizin sadakatinizden çok emin ya da e, böyle bir şey söyledi. Yani eğer bununla ilgili bir derdiniz, bir şeyiniz varsa yani bunu söyledi sevgili dostlarım. Ve şu anda bu insanın işle ilgili bir süreci varmış. Ee, hani sizinle tamamlanmak adına bir eylem olacak ama beklediği bir süreci var. Ya iş anlamında bir beklediği bir şey olabilir. Ya maddesel para anlamında beklediği bir şey var. Daha sonra sizinle daha ciddi bir boyuta geçeceğini anlatıyor bana. Şimdi bu insan neden pişman olmuş? Bunu merak ettim. Aklınızdaki kişi neden pişman olmuş? Yani arada sözler söylenmiş ama başka bir sebebi var mı alt bantta? Şimdi bu insan neden pişman olmuş? Bu insan neden pişman olmuş? Sevgili dostlarım, bu okumanın enerjisine dahil olmak için lütfen kanalıma abone olup bu gönderiyi beğenirseniz çok mutlu olurum sevgili dostlarım. Şimdi canlarım şöyle yapalım. Şöyle şöyle yapalım. Yine dışarıdan sesler geliyordu. Evet. Gelsin bakalım. Şimdi bu insanın pişmanlığı neden? Yani ne yapmış da böyle pişman olmuş diye sorduğumda sevgili dostlarım. E, aranızda böyle çok negatif sözler söylenmiş ama e, sanırım başka enerjiler, yalan, dolan, aldatma, ihanet mevzuları da gündeme gelmiş. Bu insan size hak ettiğiniz bir şeyi vermesi gerekiyormuş. Lakin vermemiş. Burada bir kumar oynamış.
Siz bir başlangıç beklerken bu insan e, önünüze iki tane seçenek koymuş. Ya e, kendisi sizi bir seçenek haline getirdi, ya siz ya bir başka birisi, e, ya başka bir olay, durum olabilir. Bir şey tam başlayacakken, gerçekten yoluna girecekken e, sanırım işler sarpa sarmış sevgili dostlarım. Bu arada e, bu insan hani size e, en büyük hani vicdan azabı da sizin bunu hak etmediğiniz. Yani e, nasıl söyleyeyim, hani çok yüksek şeydesiniz. Yani bu insandan hem kültürel hem ahlaki olarak her anlamda bu insandan üstünsünüz. Anlatabiliyor muyum? Yani dünyaya bakışınız olsun, vizyonunuz olsun, e, kendisini sizden aşağı görüyor. Yani e, nasıl derler, hem suçlu hem güçlü diye bir tabir var ya. Bu insan e, evet sizi incitecek bir şeyler yapmış ama sizin kıymetinizi de biliyor ya da farkındalığınızın farkında sevgili dostlarım. Ve şu an evet yaptığı şeylerden pişman mı? Bir pişmanlık enerjisi var. Barışmak için de bir adımı olacak bu insanın sevgili dostlarım, canlarım. Şimdi bazen bir şey soruyoruz, başka bir şey cevap veriyor. Peki aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu diye soralım sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Şöyle. Biz yine bir şeyler söyledik. Bu yine kendi bildiğini okudu. Ama güzel şeyler de söyleyecek umarım. Sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu dedik. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Şimdi sevgili dostlarım, bu insan sizin arkanızdan iş çevirmiş ya da e, iletişime geçme, yani şu anda iletişime geçmekle, ani ve hızlı bir e, şekilde iletişime geçmekle ilgili bir düşüncesi var. Bu artık bilincine e, ulaşmış. Diyor ki hani seviyor mu diye sorduğumuzda şunu diyor, yani sizin kıymetinizi bilerek söylüyor. Diyor ki evet diyor, ben diyor onu diyor e, hani bir seçenek unsuru haline getirdim. Tercih yapmam bir şey gereken bir süreçti. Ve ben kararımı verdim ve sizinle, yani büyük ihtimalle kararı sizden yana olmuş sevgili dostlarım, ya da olacak.
Araya başka enerjiler girmiş sevgili dostlarım. Yani evet, aldatma var mı? Aldatma olmuş bu ilişkide. Yani aldatma illa hani farklı bir insan, illa hani sevgili partner anlamında değil, aile bireylerinden de birisi olabilir. Yani lütfen siz bunu hani kendinize uyan şekilde alın. E, ve bu insan e, şöyle söyleyeyim, sizden ayrı kaldığı süreçte bunun hayatında ilahi adaletle ilgili bir süreci olmuş. Yani çok e, kale gibi sağlam gördüğü bir şeyi kaybetmiş. Yani orada yıkılmaz, hadi işte ne olursa olsun o değişmez, hep e, orada var. Hani bir güvencesi varmış, tamam mı? Ama orada hani en güvendiği yerden bir yıkım almış, bir e, hak ediş almış. Yani eğer bir ceza ise bu da bir hak ediştir sevgili dostlarım. Ve şunu söylüyor. Biraz hani direkt suratınıza gelip bir şey yapmayacak. Biraz arkadan dolanarak sizinle iletişime geç, geçecek sevgili dostlarım. Diyor ki hak ettiğiniz şey neyse bunu vermekle ilgili bir düşüncesi var. Ve bu insanın hani seviyor mu dediğimde bu ikisi de yuva ve aileyi temsil eder, tamam mı? Tamamlanmak adına tekrar bir araya gelip aile yuva olmak adına bu insanın size karşı bir eylemi olacak sevgili dostlarım. Şimdi seviyor mu dedik, başka bir şey dedi. Peki bu insan bir şey soruyoruz, başka bir yerde cevap veriyor. Bu insanın size dair planları nelerdir? Aklınızdaki kişinin size dair planları nelerdir? Aklınızdaki kişinin size dair planları nelerdir? Yine bir vizyonsuzluk <laughs> örneğiyle beni dumura uğratıyor bu aklınızdaki kişi. Beni benden alıyor. <laughs> Çok stratejik, çok akıllı bu insan. Bak sen. Şimdi canlarım. Bu insan sizden ayrı kaldığı sürece, şöyle söyleyeyim. Hani asılan adam geldi bile isteye kendini geriye çeken insandır. Bu süre zarfında diyor ki bunu maske takmış. Yani bildiğiniz hani böyle satranç oynar gibi sizinle oynamış sevgili dostum. O onun hamlesinin bir parçasıymış. Yani buna e, bu insana şu anda itibar etmeyin. Tamam mı? E, diyor ki önümü göremediğim süreçlerim vardı. Hani planları ne dedik ya. E, geri durduğu sürede evet bir, bir takım planlar yapmış. Önümü göremediğim şeyler neyse bunları artık hayatımdan e, atmak istiyorum diyor kendisi sevgili dostlarım. Bu ilişki içerisinde bir öfke var. Yani bu öfkeyi siz mi yaptınız, o insan mı size karşı duyuyor bakalım. Bir öfke hali var. Siz mi yoksa aklınızdaki kişi mi?
Yani siz bu insana karşı bir öfke duymuşsunuz sevgili dostlarım. O şu anda bunu iliklerine kadar hissediyor. Sadakatle ilgili bir mevzusu var. Yani kendi ruh benliğine döndüğünde evet ben ya sadık olmalıyım ya hani sizden af dilemek olabilir, özür dilemek olur. Bununla ilgili kendi ruhuna döndüğünde fark ettiği bir şeyler var. Yani bu insan araya başka enerjiler karıştırmış sevgili dostlarım. Yani arkanızdan iş çevirdiyse bile ya ayağına dolaşmış bu şey. Ne olduğunu bilmiyorum çünkü burada bir mutsuzluk hali de var. Bu insanın fark ettiği şey sizin gerçekten çok güçlü, çok karakterli, çok inanılmaz onurlu, şerefli duruşunuz olmuş. Yani burada bir aydınlanma olmuş kendisine. Diyor ki şu anda hani eyleme geçecek mi? E, düşünce anlamında e, sadece düşünmüş ama e, kafasında hala bir takım korkular var. Şayet bu korkuları e, aşarsa bu insan e, sizinle somut bir adım atarak bir eyleme geçecek sevgili dostlarım. Bu insan. Şimdi canlarım ne soralım, ne soralım, ne soralım. Araya giren, e, bunu sadece uyan dostlarım alsın lütfen, tamam mı? Araya giren üçüncü enerjiler. Başka bir partner olabilir, aile bireylerinden birisi olabilir, tamam mı? Bunlar aradan çıkacak mı? Araya giren üçüncü enerjiler aradan çıkacak mı sevgili dostlarım? Araya giren üçüncü enerjiler sizin aranızdan çıkacak mı diye soralım. Sizinle böyle sürekli kavga halinde, yani zihninde bile kavga ediyor. Sürekli sizi manipüle ediyor bu insan. Yani aradan çıkacak mı? Ee, eğer şu sadakatle ilgili mevzuyu çözerseniz bu insan yani araya giren enerjiler çıkabilir sevgili dostlarım. Yani net evet çıkacak bitecek anlamında bir şey söylemedi ama e, bu insan sürekli sizi manipüle ediyor. Ya ben hiç sevmedim bu enerjiyi. Ya ne duygusunu gösteriyor ne e, şey yapıyor. E, bir şeyler sanki yapıyormuş gibi, yani muş gibi yapıyor ama yapmıyor. Anlatabildim mi? Yani size bir hak ediş verecek ama o insanı hayatından çıkartır mı? Çıkartmaz mı? Yani bir sırt dönme hali var ama kendisi mi çıkartıyor yoksa o üçüncü insan kendi isteğiyle mi oradan ayrılıyor? Bir soralım. Kendi isteğiyle mi gidiyor? Yani bir gidiş var ama kendi isteğiyle mi yoksa o mu çıkartıyor?
Çok ilginç. Bununla ilgili bir şey söylemiyor sevgili dostlarım ya. Yani net bir şey söylemedi. O yüzden hani bu soruyu es geçelim. Yani cevaplamak istemiyor. O mu çıkıyor yoksa e, o üçüncü kişi mi kendi isteğiyle çıkacak? E, bir şey söylemedi sevgili dostlarım. Şimdi canlarım, bu bakımı daha bireysel hale getirmek için sevgili dostlarım, şöyle yapalım. E, bir tane soru sorun aklınızdaki kişiyle alakalı olarak. bir, iki, üç. Birinci kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız sevgili dostlarım. Buradan bir tanesine odaklanın lütfen. Birinci kart, ikinci kart, üçüncü kart. Aklınızdaki kişiyle ilgili bir soru sorun. Buradan aradığınız sorunun yanıtını bulacaksınız. Şimdi birinci kartımızdan başlıyoruz. İçe dönüş geldi. Yine bizim meşhur kartımız. <laughs> Diyor ki içindeki sırlarını ve hayatın gayesini keşfetme, gittiği bütün yolların kendinden geçtiğini fark etme, bir yere varmak istediğinde doğru yere yani kendine uğrama dedi. Bu insanın kendi içinde keşfettiği bir süreci olacak. İkinci olarak kasırga geldi. Sıkıntılı süreçler, kaos yaratacak durumlar, can sıkıcı gelişmeler dedi ikinci kartımızda. Üçüncü kartımızda hicap geldi. Onaylanmadığı veya hoş görmediği bir durumun içerisinde olmak, utanç duymak, içinde bulunduğu durumdan kurtulmak istem- istemek dedi. Yani birinci karttaki insan, e, hani aklınızdaki kişiyle sorduğunuz sorularda bu insan gerçekten farkındalığı yüksek bir insan. İkincisinde biraz kaos ortamı olacak. Üçüncüsünde ise e, bu insan size yaptığı haksızlığın farkına vararak bir utanç duyacak. Bu da güzel bir şeydir. Yani insan utanma duygusunun, ar duygusunun olması güzel bir şeydir. Şimdi aklınızdaki kişi şu anda karşınızda olsaydı size ne söylerdi? Aklınızdaki kişi şu anda karşınızda olsaydı size ne söylerdi? Şimdi seninle ciddi adımlar atmak istiyorum dedi birincisinde. İkincisinde duygularımdan emin değilim dedi. Üçüncü olarak seni çok arzuluyorum dedi. Yine e, bizim orada bir laf vardı. <laughs> Söylemeyeceğim. Saçmaladı gene. <laughs> Yine saçmaladı. Yani duygularımdan emin değilim. Hani kalbim yok ama beynim var falan. <laughs> Sayarmış. Sizinle ciddi adımlar atmak istiyorum sevgili dostlarım. Sevgiyle aldık, kabul ettik. Ne yapalım? Söylediği her şeye itibar edeceğiz diyemedim. Yine konuşamadımdı. <laughs> Canım. Sevgili dostlarım, okumamız bu kadardı. Şu inanılmaz sıcak ve artık nefes alamayacak duruma geldim. Şimdi vantilatörü açınca böyle çok kötü bir ses geliyor arkadan. Bu beni rahatsız ediyor. Dedim ki hani siz de rahatsız etmesin diye onu e, kapattım. E, öyle olunca artık dayanma şeyim kalmadı.
<laughs> Size de kendime de artık eziyet etmeyeyim. Umarım buradan aradığınız soruların yanıtını bulmuşsunuzdur sevgili dostlarım. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bu arada yine çok özür dilerim. Kapatmadan şunu da söyleyeceğim. Bu kanala yeni gelen dostlarım için söylüyorum. Ben bu kanalımı kolektife hizmet etmek için açtım ve buradan herhangi bir ücret almıyorum şu anda. Şayet YouTube'dan eğer o ayarları bir halledebilirsem, buradan bir para akışı geldiği zaman buradan gelen parayı ben tamamen sokak hayvanlarına harcayacağım. O yüzden sizin her beğeniniz, aboneliğiniz kolektife hizmet eden bir durum olacak sevgili dostlarım. Hep beraber katkı sağlayacağız insan olarak. Teşekkür ederim. Kalbinizden öpüyorum. Varlığınız daim olsun. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum sevgili dostlarım.